Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün size merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta 14 tane şey aldım arkadaşlar. 14 tane kutumu ne? İlk önce arkadaşlar gereksiz olan şeyler aldım falan, onları aldım. Şimdi arkadaşlar normal kutulardan bundan bir şey çıkmadı. Bundan da. Bundan da. Ve bundan da. Şimdi arkadaşlar ben de yazılım ona bakayım. Yazılım. Şimdi büyük kutularda bir şey çıkmadı ilkinden. Evet arkadaşlar, ikincisinden Barley çıktı. Yeni ses efekti geldi. Evet arkadaşlar, ses. Yani karakter çıkarken sesler olabiliyor. Güncelleme geldi demiştim ya arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik megalara. Bütün her şeyi deneyeceğim. Taktikleri. Rozetman. Hayal duruyorum. Rozetman. Lucas. Bakayım bir. Dur. Aha. Oldu. Oyun gemisi. Ve en önemlisi Landy. 6 yazdı. Daryl Linko. Daryl Linko geldi arkadaşlar. Şimdi gene Rosetman. Lucas. Evet. Oyun gemisi. En önemlisi Landy. Landy, Landy. 5 yazdı arkadaşlar bundan. Şimdi arkadaşlar mega kutu değil. <laughs> O kadar kadar nasıl biriktireyim ben arkadaşlar. Bu arada iki tane karakter çıktı. Poco yükselt. Barley yükselt. Tekrar.
Ama arkadaşlar bayağı bir yükseltecek brawler var. Darryl çıktı. Aha, yeni bir şey. Evet arkadaşlar, şu görevler yapacağız. Bugün de Nita'dan. Sadece Nita'dan değil arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar FLL Genç videosu da çekeceğim. Evet. Doğukan diye bir kişi var. Hayır. Olmadı. King Kral 1903. Beşiktaşlıysan adam değilsin kardeşim. Evet. Aha! Allah Allah! Ben oradan dalacak zannettim. George. Charlie'nin çikolata fabrikasındaki dedesi George dede olmasın. Charlie'nin dedesi George dede olmasın o. O bayağı bir eskiydi ama. <laughs> Şimdi ölmüştür onlar, ölmüştür. Charlie'nin çikolata fabrikasını bilenler like atsın arkadaşlar. Attı. Attı. Adamsın George. Gene diblenmişler, öyle atmış. Helal ya. Lan manyak ya. 290. Şunu alırsak. Yok ya. Yarın gelecek bir kostüm olursa onu alırım. Alırım. Urdacı. O müziği bilenler de like atsın. Ay! Onu remix hali. Gerçeğine de like atsınlar remix.
Hayır. Yok, burada değil. Aha! Türk diye birisi var. Ben de Kral TR. Aa, ayıcı az canlı. Onu atamaz ki, atamaz ki. Atamaz ki, atamaz ki. Atamaz ki, atamaz ki. Hayır. Atamaz ki. Adam atamadı ama ya. Pas atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Atabilir ki, atabilir ki, atabilir ki. Bana çatı dursaydın kardeşim. Aha, hayır. Onu biraz daha ileriden mi atsaydım? Evet. Ve öyle bir şey vardı da arkadaşlar, onu yapmaya çalıştım. Bakıyorsun genelden ama öyle bir müzik vardı da arkadaşlar. Bakıyorsun genelden ama bir kere de dünyaya. Öyle bir müzik vardı da arkadaşlar, onu söylemeye çalıştım. Alıyoruz. Hurdacıyız. Alıyoruz. Maçı alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz da alıyoruz. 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 Bir de aa! Kalenin içinde durdu. Kalenin içinde durdu arkadaşlar top. Kalenin içinde top ısıp durduyken maç bitti ya. Acaba bari golü de saysaydın ya, olmuyor muydu? Arkadaşlar bu Goklo YouTuber hep bana karşı geliyor ya. Karşı takımda oluyor hep arkadaşlar. Yani hep ben onu görüyorum ya. Acaba beni mi izliyor? Da Brawl Stars kurucularından biri olabilir mi? Olamaz be, olamaz.
Arkadaşlar bazı kişiler video atınca Brawl Stars'a basketbol şeyi gelecek mi falan öyle şeyler duymuşum. Umarım gelir. Çünkü Brawl Stars'ta futbol koydular. O yetti. Bari basketbolu koyun. Neyse arkadaşlar, o gelsin dediğim şeyi geri alıyorum. Gelmezsin, bir de basketbol şeyimiz eksikti. Basketbol şeyimiz eksikti zaten, bir de o gelsin tam olsun. Yok canım, voleybolu da koyun isterseniz. Supercell Brawl Stars 2 çıkartacakmış. Brawl Stars tamam, o bize yetti. Şimdi Brawl Stars 2. Olmuyor ya. Abi tamam, Supercell'den bir şey yok, tamam. Supercell'e laf atarsam o da bana laf atar. Ayıp olur Supercell abiye. Neyse arkadaşlar, biz durumumuza dönelim. Şu an herkes 1-1. Maç şu an 1-1. L. Hayır. Evet. Vurdum. Gel bakalım. Aki Ayıcı. Demin orada kırmızı takımda iki tane Ayıcı vardı. Ben de kırmızı takıma geç. Oo, ikinci golü de sağ salim atmaya başladık. Yoksa yumruklama. Süper Mustafa. Ehe. Oraya. Niye sinirleniyorsun kardeşim? Sinirlenme. Ben sana asık suratı gösteririm o zaman. Burada arkadaşlar 11 dakika olmuş. Yok artık. Yok artık. Gerçekten yok artık, 11 dakika olmuş. Birazdan videomuzun yani sonuna geleceğiz. Bu golü atabilsek videoyu durdurayım. Arkadaşlar bu arada bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.